Ey İslam'ın nuru, Türklüğün gururu Ayasofya! Şerefelerinde fethin, Fatih'in şerefi, ışıl ışıl yanan muhteşem mabet. Neden böyle bomboş, neden böyle bir hoşsun? Hani minarelerinden göklere yükselen, ta maveradan gelen ezanlar? Hani o ilahi devir, ilahi nizamlar? Ayasofya ses vermiyor, Ayasofya bir hoş, Ayasofya bomboş. Hani nerede şu muhteşem minberde, binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde, şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor? Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Hani nerede? Gönüllerden kubbelere, kubbelerden gönüllere, gürül gürül akan Kur'an sesleri. Kur'an sesleri dindirilmiş, Müslümanlar sindirilmiş. Allah, Muhammed, Hulefâ-ı Raşidin isimleri kubbelerden yerlere indirilmiş. Fethin, Fatih'in mabedinden Kitab-ı Mübin'i, bu ulu dini kaldıran kim? Dinimize, imanımıza saldıran kim? Mabedimin göğsüne uzanan namahrem eli kimin elidir? Söyle Ayasofya, söyle, seni puthane yapan hangi delidir? Elleri kurusun, dilleri kurusun. Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Ayasofya, ey muhteşem mabet, gel etme, bizi terk etme. Bizler Fatih'in torunları, yakında putları devirip seni yine camiye çevireceğiz.
Dindaşlarımızla, kanlı gözyaşlarımızla abdest alarak secdelere kapanacağız. Tekbir ve tehlil sadaları boş kubbelerini yeniden dolduracak. İkinci bir fetih olacak. Ezanlar bu fethin ilanını, ozanlar destanını yazacaklar. Putperest Roma'ya yeni bir mezar kazacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerinden yükselen ezan sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin, yine Allah'ın ve onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed'in aşkına, şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya, bu muhakkak olacak. İkinci bir fetih, yeni bir be'sü ba'del mevt. Bugünler belki yarın, belki yarından da yakındır. Ayasofya belki yarın, belki yarından da yakın.